Ya bir yarım saate falan gelir abi ya.
Duvarından açtım. Eyvah patron. Çekil çekil çekil.
Lan bu Bülent de var ya, helal olsun ya. Çocuk bir dakika yerinde oturmaz mı ya? Arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin. Ne yapıyorsun abi?
Ha, vallahi iyidir. Siz ne yapıyorsunuz?
Vallahi abi ne yapalım, biz de malzemelere eğiliyorduk.
Kolay gelsin.
Malzemeleri bitirdik. Sabah zaten yedide geldim abi ben.
Ha.
Su pompalarını falan topladık. Lan saat de dokuz buçuk olmuş. Da neyse, Hamza abi daha gelmemiştir zaten ya. Ee, çıraklar yorulmasın diye yerleri süpürdüm.
Tamam.
Tezgahları sildim.
Oğlum sen niye boş duruyorsun burada? Sen niye ustanı çalıştırıyorsun? Utanmıyor musun? Ayıptır ya.
Tam git yerleri süpür.
İnsan usta başını çalıştırır mı ya? İyi neyse hadi. Görüşürüz Bülent, kendine iyi bak.
Görüşürüz abi. Görüşürüz, sağ olasın abi.
Ben şöyle bir dolaşıyorum. İşlere bir hızlılık verelim. Tamam arkadaşlar, görüşürüz.
Tamam.
Kolay gelsin.
Tamam abi. Hamza abi git. Gel lan buraya. Şuna devam et. Bahçe duvarından açtım.
Ulan nasıl bir hayat ya? Ben ömrü hayatımda böyle bir yalak adam görmedim ya.